Nare kitaplıktan İyi Ki Varsın kitabını seçti. Şimdi onu okuyacağız değil mi Nare?
Evet.
Hadi bakalım yatağa Nare. Hadi yatağa. Yat bakalım.
Ne?
Yat. Ben de kitap okuyayım.
Ne bu?
Hı hı.
Ne bu?
İyi ki varsın. İlke kız kardeşi Ayça'yı çok severdi. Ayça da çok akıllı ve uslu bir kızdı. İki kardeş çok iyi anlaşırlardı. Bazen prenses olur, annelerin elbiselerini giyer, şapkalarını takar. Genellikle İlke prenses, Ayça da Nedime olurdu. İlke bale kursuna devam ediyordu. Niye kalktın? Evet, hadi yat da okuyalım kitabı. Hadi yat da okuyalım kitabı. Aha, kitap okumaktan zıp zıpa geçtik arkadaşlar. Zıp zıp tavşan, ben küçük taş.
Mama.
Ha, sen mi okuyacaksın bize bu akşam kitap? Hadi oku, biz de Ece ile dinleyelim seni.
Bu.
Hı hı.
Mama, mama.
Onlar kardeş, Ece ile sen gibi. Ece ve Nare. Ece ve Nare.
İki tane, iki tane yok.
Hı hı.
Ne bu?
Evet, iyi ki varsınmış kitabının adı.
Ecma.
<laughs>
Elma. Bu benim.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Bebe. Mm, mm, mm. Na na, me na na na, me na na na, me kaba.
E hadi kitap okuyorduk.
Me, e e. Bye. Bu benim.
Hayır, sen oku, biz Ece ile dinleyelim hadi.
Ama ini, iki tane, iki tane. Bu hoca, kameni, bu hoca, bu, bu, e, e, bu, ana, bu,
Sarışın olan Ece olsun. Diğeri de Nana olsun, olur mu?
e, nana, e, ne bu?
O Nana olsun.
Ne bu?
Ece olsun.
Ne bu?
Nare olsun. O da Ece olsun.
Bu nane, bu Ece.
Hı hı. Ece ne oldu?
Mimi ip, açacağım. Ne bu mimi ip? Ne bu mimi ip?
Hı hı.
Bu benim.
Meyve hüp içiyorlarmış kardeşler, değil mi?
Evet. Ne bu?
O da miyav. Miyavlar da e e olmuş. Evet.
Ana bu.
Ay, ağzını yerim senin.
Ne bu?
Ece, dinliyor musun bizi?
Ece.
Bu, mi, ne bu benim. Ne ana bu?
O tavşan.
Ne bu?
Zıp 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 tavşan.
A, a.
Benim güzel tavşanım.
Kedi.
Ece ne yapıyorsun? Ver Ece'ye, Ece de baksın hadi.
Anne. Ne bu?
O ne? Süt içiyorlarmış. Aa pardon, süt değil, bakalım. Sulu boya yapıyorlarmış bizim gibi. Onun suları o.
Anne Ece.
Anladın mı?
Ne ne? Ne bu ne? Açıcı bu.
Açacağım. Aç bakalım.
Ne aç?
Ece.
Ne bu?
Nare. Bize hikaye okumayacak mısın?
Açıcım.
Açacağım mı? Nare. Bize iyi geceler der misin?
Ececiğim.
Bir daha söyler misin? Duyamadık.
Ececiğim.
Nare. Nare.
Bu benim. Bu benim anam bu.
Şimdi iç dünya savaşı çıkacak.
Bu benim.
Hayır, ikinizin.
Benim.
Tamam, Ece'ninkiler daha küçük.
Bu acı bu dada.
Hayır, sarı olan Ece, diğeri Nare. Evet. O Nare. Ece sen ne yapıyorsun arkalarda?
Bu acı.
Evet.
Bu nane.
Hı? Nare, bir bana bakar mısın? İyi geceler.
Bir, C,
Bana bakar mısın ama? Bir de öpücüklü bay bay yap bize.
M,
Göremiyorum seni. Bana bakar mısın?
M, M, M.
Hmm.